Şimdi bir yeni anlamlardan bahsediyorum. Bir de eski anlamlar olması gerekiyor değil mi? Yani yeni kelimesini kullandığıma göre eski anlamlar diye bir şey yapıyorum. Buna da bir muhalefet olacak yani yaptığım şeyler. Aslında benim yeni anlamlar dediğim şey, reklamcılıkta iki defa başıma gelen e, hikayeyi anlatayım size. E, bin dokuz yüz doksan altı yılıydı galiba. Vay be, yirminci yüzyılın son günlerinden bahsediyorum. E, o zaman daha çömezdim e, ve e, Siraseptin diye bir şey vardı. E, nemlendirici krem vardı. Hala var mı? Vardır büyük ihtimalle. Ee, onun yeni bir lansmanı yapılsın deniyordu. Yani Siraseptin benim annemin kullandığı, yani çok eski bir marka ve çok eski bir üründü. Ben de tesadüf e, o ürünü e, kullanan birinin çocuğu olarak yeni bir yeni nesle, benimle aynı olan nesle hitap edecek bir e, fikir geliştirmem gerekiyordu. gerekiyordu. Ben dedim ki yeni Siraseptin. <laughs> Çünkü yeni Siraseptin Ee, sadece üstüne bir yeni yazdık yani. Bu, bunun dışında da bir şey yapmadık diye hatırlıyorum. Yani yeni Siraseptin, yeni siz gibi bir şey yapmadık yani. Hatta yapmış da olabiliriz ama yeninin gücü, yani yeni, genç, jön, bu yeni e, aslında bilindik bir şeyin canlılığını ifade etmek. E, yani bilindik bir ihtiyacın, bilindik bir davranışın yeniden canlanması da bir e, yeniliktir. Yani o yüzden anlamları aslında kuruduğunu, anlamların kuruduğunu, anlamların çürüdüğünü, anlamların paslandığını, anlamların çamura bulandığını ve bu yüzden bilinmezliğin giderek büyüdüğünü düşündüğüm için ihtiyacımızın, kendi ihtiyacımın sizin de ihtiyacınız olabileceğini düşünüyorum ve o yüzden yeni anlamlara yol almak istiyorum. Web sitesinin ve YouTube kanalının amacı bu. Canı canlandırmak. Yeniyi yaşatmak. Bu gün kelimesi, genç kelimesi, yeni kelimesi, bunların hepsi, hatta hijyen kelimesi, hepsi aslında, çünkü yeni olanın temiz olduğunu düşünün. Hijyen temizlik demek Yunanca. Ama na, benzer bir şey yani, aynı sesler içi, aynı sesler var burada. Ee, o yüzden yeni anlamlardayız.